Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Türkiye'nin en lezzetli şire çeşitlerinin yapıldığı Şanlıurfa'da baz boğumu ve geleneğini yaşatmak ve geleceğe aktarmak amacıyla Hilvan ilçesi Ovacık Mahallesi'nde düzenlenen şire şenliğine katıldı. Başkan Beyazgül, Hasenik'te üretilen şirenin Türkiye'de bir marka olduğunu söyledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Hilvan Belediyesi ile Hilvan Yerel Eylem Grubu tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Şire Festivali, Hilvan ilçesi Ovacık Mahallesi'nde gerçekleşti.
Şimdi bir tane şey, şıra çok güzel olursa ne diyorlar? Sen söyle. Diyorlar bu Hasenik'ten. Bu Hasenik'ten diyorlar.
Hadi aslanlarım hadi. Haydi. Değil mi? He,
Evet, tamamen doğal.
Tamamen.
Odundan yapılıyor. Üzümler buradan, salkımlar dallarından koparılıyor.
Bastık, çekçek, cevizli sucuk, pekmez ve daha birçok ürünün gözlere hitap ettiği Şire Şenliği'nde Hilvan'da Ovacıklı kadınların maharetli elleriyle yaptıkları envai çeşit yöresel lezzetlerin yapım aşamasından tadım aşamasına kadar geçen zahmetli süreçte gözler önüne serildi.
Biraz önce şıraların yapıldığı mekandaydık. Orada el emeği göz nuru gördük. Burada hanımların katkısını hiç unutmamamız lazım. Hasenik deyince, burada güzel şıra deyince o şıralara hanımların eli değmiş. Emeği geçmiş. Biz biraz böyle şırayı karıştırdık beş on dakika ama onlar sabahtan akşama karıştırıyorlar. Altına odun koyuyorlar. Odun ateşinde ve doğal bir üzüm suyuyla o şıralar ortaya çıkıyor. Onun içindir ki pazarda herkesin gözü Hasenik pestilinde, Hasenik çekçeğinde. Gerçekten Hasenik bir marka olmuşsa
Yüzyıllardan bu yana üzerinde yaşadığı bereketli topraklarla yoğrulup bütünleşerek toprakla dost olan kıymetli Ovacıklı çiftçilerimizin sürdürdüğü bağ bozumu geleneği kutsanmaya değer büyük bir emek ve gayretin eseridir. yediden yetmişe.